Bodrum Belediyesi yüzde 1000’lere kadar zam yapıldığı ifade edilen emlak vergileriyle ilgili bir basın açıklaması yaptı. Açıklamayı yapan Mali Hizmetler Müdürü Ahmet Demirel, daha önceki dönemlerde yapılan eksik ve hatalı işlemler göz önünde bulundurulmuş, önceki dönemde yüksek tutarda takdir edilen yerlerde artış oranı düşük, önceki dönemde düşük tutarda takdir edilen yerlerde artış oranı yüksek yapılmıştır diye konuştu. Bodrum Belediyesi Takdir Komisyonu tarafından askıya çıkarılan 2022 emlak metrekare birim değerleri son bir haftadır ilçede en çok tartışılan konu. Siyasi partiler ve ilçedeki sivil toplum kuruluşlarından itirazların yükseldiği konuyla ilgili Bodrum Belediyesi'nce bir basın toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Bodrum Belediyesi Mali Hizmetler Müdürü Ahmet Demirel, ekonomik değeri yüksek olan yerlerde rayiç değerini yüksek, ekonomik değeri düşük olan yerlerde rayiç değeri düşük tutarak mahalleler arasındaki dengesizlikler ve uçurumları gidermeye, adaleti sağlamaya çalıştıklarını söyledi. Açıklamasına Takdir Komisyonu'nun kimlerden oluştuğunu anlatarak başlayan Bodrum Belediyesi Mali Hizmetler Müdürü Ahmet Demirel şunları dile getirdi.
Bu takdir komisyonu Bodrum Belediyesi ile birlikte Bodrum Vergi Dairesi Müdürü, Bodrum Vergi Dairesi'nde görevli bir müdür yardımcısı arkadaşımız, Bodrum Tapu Müdürlüğü'nde görevli bir memur, Bodrum Ticaret Odası tarafından görevlendirilen bir memur, ilgili mahalle muhtarı, Bodrum Belediyesi Mali Hizmetler Müdürü ve Bodrum Belediyesi'nde İmar Müdürlüğü'nde, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nde çalışan bir memur arkadaştan oluşturuldu ve onaya sunuldu. Bu komisyonun onayından sonra 1 Mayıs itibariyle faaliyetlerine başladı. Çalışmalarımızın tamamında ama tamamında tüm mahalle muhtarlarımız bu komisyona iştirak etti. Söz konusu çalışmalarda arsa takdir komisyonları belirlenirken, metrekareler belirlenirken o mahallenin gelişmişlik düzeyi, piyasadaki normal alım satım değerleri, yine Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin belgesi almış gayrimenkul değerleme uzmanı, tek tek mahalle mahalle, cadde cadde, sokak sokak buraların günümüz değerlerini göz önünde bulundurarak bir karara varmaya çalıştı. Mayıs ayında başlayan çalışmalarımız 31 Mayıs itibariyle bitti ki bu dönemde hükümetimiz tarafından Pandemi nedeniyle çalışmalara ara verin denmesine rağmen bizdeki süre uzatımı olmadığından dolayı o dönemde de çalıştık. Haziran ayında yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunu Muğla Vali Başkanlığı'nda kurulan işte Muğla Defterdarı Komisyon Başkanı'dır. Merkez Takdir Komisyonu'na gönderdik. Merkez Takdir Komisyonu konuyu değerlendirdi, toplandı ve bizim göndermiş olduğumuz kararları onayladı. Tekrardan bize askıya asılması için tekrardan bu kararları geri gönderdi. Komisyon 7 kişiden oluşuyor dedik. Komisyonda her üyenin bir oy hakkı mevcut olup toplantılar şeffaf bir şekilde gerçekleşti. Herhangi bir üyenin bir başka üye üzerinde baskı oluşturması söz konusu değildir. Yani komisyon başkanının da bir oyu var. Komisyon, yani basında yayınlanan haber nedeniyle bunu özellikle vurguluyorum. Vergi dairesi müdürüne, müdür yardımcısına ya da bir seçilmiş mahalle muhtarına ya da bir ticaret odasına görevli bir memura, kişiye, hiç kimsenin komisyonda hiç kimsenin bir zorlama yapması ya da baskı yapması söz konusu olamaz. Takdir komisyonlarının görevine, Takdir Komisyonu Vergi Usulü Kanunu 72. maddesine göre az önce bahsettiğim gibi vergilendirme sürecindeki işleyişin aksaklıkların düzeltilmesi amacıyla Emlak Vergisi Kanunu 29. maddesine göre her mahalle ve arsa sayılacak parsellenmemiş arazide, her köyde, caddede, sokakta ve değer bakımından farklı bölgelerde rayiç değeri tespit etmekte görevli. Rayiç değer nedir peki? Rayiç değer Vergi Usulü Kanunu'nun mükerrer 266. maddesinde diyor ki rayiç değer bir iktisadi kıymetin değerleme günündeki normal alım satım değeridir. Vergi değeri nedir? Vergi değeri de diyor ki vergi değeri emlak vergisi kanununa göre diyor bina ve arazinin, arsanın tespit edilmiş rayiç değeridir diyor. Yani biz vergi hesaplarken Vergi Usulü Kanunu'nun mükerrer 266. maddesine göre tespit edilen rayiç değer üzerinden hesaplıyoruz. Takdir Komisyonu çalışmalarında neyi, hangi rehberi edindi, neye göre çalıştı? 2021'e bir sayılı Emlak Vergisi İş Genelgesi tarafından çıkartılan usul ve kaidelere göre hareket etmek zorundayız. Burada arsa metrekareleri takdir edilirken daha önceki dönemlerde yapılan eksik ve hatalı işlemler göz önünde bulundurulmuş. Önceki dönemde yüksek tutarda takdir edilen yerlerde artış oranı düşük, önceki dönemde düşük tutarda takdir edilen yerlerde ise artış oranı yüksek yapılmıştır. Yani örnek olarak şöyle bir şey örnek verebiliriz. Birazdan da daha somut örneklerle göstereceğim. Bodrum Çarşı Mahallesi'nde, Cumhuriyet Caddesi'nde 1 metrekare arsanın değeri 7800 lira olarak takdir edilmiş ki bu Bodrum'da hiçbir yerinde ne Turgut Reis'te ne Yalıkavak'ta ne Torba'da böyle bir değer söz konusu değil. Aynı takdir komisyonu, yani 2017 yılında ve önceki yıllarda kurulan takdir komisyonu Bitez'e ise 68 lira sadece değer biçmiş. Biz bu yıl çalışmalarımızda bu aradaki çarpık, uçurumları gidermeye çalıştık.
Ahmet Demirel, emlak vergilerindeki düzenlemenin ecri misillerle bir ilgisinin olmadığını söyledi.